Şimdi Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde e, bir habere gideceğiz. Yiyecek bulmak için yerleşim alanına inen kurt cep telefonu kamerasıyla kayıt altına alındı. Gece saatlerinde Esenyurt mahallesinde bulunan TOKİ konutlarının yakınlarının yiyecek arayarak bir kurt son günlerde Yüksekova merkezde sık sık görülmeye başlaması korkuya neden oldu.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yiyecek bulmak için yerleşim alanına inen kurt görüntülendi. Gece saatlerinde Esenyurt mahallesinde bulunan TOKİ konutlarının yakınlarında yiyecek arayan bir kurt görüldü. Son günlerde Yüksekova merkezde sık sık kurtların görülmeye başlamasıyla vatandaşlar korku yaşadı. Taksi sürücüsü karşılaştığı kurdu cep telefonu kamerasıyla kayıt altına aldı.